Merhaba arkadaşlar. Bugün göstermek istediğimiz yer, e, birazdan detaylı olarak yerlerini göstereceğiz. Tabiat ve Kültür Bakanlığı'nın e, koruma altına almış olduğu güzel bir piknik alanı. E, tabii orijinal halleri bozulmuş arkadaşlar. Çok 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 defa restore edilmiş. E, ama yine de e, eski hallerinden eserler var. E, göstereceğiz. En azından hafta sonları gelip piknik yapmaya değer yerler arkadaşlar. Güzel yerler buralar. Gösterelim şimdi size nereler var, nereleri güzel. Bakalım arkadaşlar. Bu gördüğünüz köprü orijinal değil arkadaşlar. Üzerinden, daha doğrusu eskiden dümdüz bir, bir su akarı varmış. Akarın üzerinden bir geçiş varmış arkadaşlar. Bunu tutmuş belediye. Ee, burayı piknik alanı olarak güzel bir mekan haline getirmek için burayı da restore etmiş. Ama şu taşların çoğu eskiden köprünün üzerinde olan taşlar arkadaşlar. Tabi böyle kendilerince bir su yolu yapmışlar. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Buralar hep sonradan yapma. Yani orijinal değil ama piknik alanı olarak güzel. Bu köprü ilk hali bu değil ama üzerindeki taşlar tabi eski. Yeri güzel. Doğa olarak çok güzel bir yer arkadaşlar. Güzel bir piknik alanı. Sessiz, sakin. Güzel bir yer. Hafta sonu değerlendirmek amaçlı güzel bir mekan arkadaşlar. Şurası gördüğünüz yer yani restore edildi. Çok belli görüyorsunuz ama tabi kaya orijinal arkadaşlar. Küf kaya dedikleri kaya bu. Şurayı mesela belediye yapmış sonradan. Burası orijinal hali değil. Ondan sonra ama bakın kayanın şekline, kaya orijinal arkadaşlar. Burası küf kaya dedikleri bir yapı arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz. Kaya içten orijinal ama tabi insanlar burada piknik yaparken kayanın kendisi bu arkadaşlar. Restore edilmiş defalarca. Bir sefer iki sefer değil yani. Yer burası güzel bir yer ama arkadaşlar. Hafta sonu piknik yapmak amaçlı mekan güzel. Görüyorsunuz.
Burası Milli Park'ın koruma altına almış olduğu parklardan birisi arkadaşlar. Ama şu anda piknik alanı olarak kullanılıyor. Güzel yerler arkadaşlar. Hafta sonu gelip görmeye, piknik yapmaya değer. Manzarası çok süper. Ama orası biraz aşağıda kalıyor. Oraya videoya ekleyebilir miyiz bilmiyoruz arkadaşlar. Bakacağız. Burası gerçekte suyun yukarıdan aşağı gelen bir birikim yeriymiş. Ama burasını da tabi belediye restore etmiş. Gördüğünüz gibi gerçek yerleri değil. Ama buralarda eski yaşamlar varmış arkadaşlar. Şu anda kapalı yerler buralar. Eski hallerini çok gösteremiyoruz ama güzel bir yer. Suyun eski geldiği yeri beton yol yapmışlar. Su tekrar gelsin diye ama şu anda kullanıma açık değil. Tam gösteremiyoruz arkadaşlar size. Sonra buraya böyle bir çeşitlilik katsın diye, yani eski Selanik evlerinden alıntı yapılarak bir mimari yapılmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Burası sırf bu doğaya katkı olsun diye yapılmış. Sonradan yapılmış bir yer arkadaşlar. Belediye tarafından yapılmış bir yer. Ama milletin ilgisini çekiyor. Güzel görünüyor çünkü. Şu anki dönemde bile böyle evlere insanlar evlerine, yazlıklarına yaptırmak istiyor arkadaşlar. Güzel. Evet, son olarak da manzaramızı gösterelim arkadaşlar. Burası yüksekte bir yer. Güzel de bir manzarası var aslında. Ama çam ağaçlarının oraya gidip oradan onu çekmeye çalışmayacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Güzel bir yer. Gelmeye, görmeye, hafta sonu piknik yapmaya değer yerler arkadaşlar. Güzel yerler arkadaşlar.